O günden sonra hani siz Filiz'i çamaşırhanede yakaladıktan sonra hiç görmedim. Hiç konuşmadım bir daha.
Aşık mıydın sen Filiz'e? Cevap ver. Eğer bir şey öğrenirsen Yakup, gelip bana haber vereceksin, tamam mı?
Peki.
Anladın mı?
Anladım.
Öte yandan geçtiğimiz günlerde cezaevinde çıkan olaylar sırasında yaralanan Handan Gürkan'ın tedavisi de sürüyor. Cezaevinden yapılan yazılı açıklamada basına yansıyan haberlere rağmen cezaevinde herhangi bir güvenlik zaafı olmadığı belirtildi. Mehmetçik bir askerimizin şehit edildiği Kars'ın Kağızman ilçesi
Tarık? Evet. Evet, şimdi duydum. Tamam. Tamam Tarık, bekliyorum.
Kuşlar bile gidiyor yanımızda.
Hayriye abla uyudu mu?
Evet, yattı. Ya ama böyle azıcık yürüyünce bile fena oluyor kadın. Ne yapacağız böyle?
Ya Tarık bile onu ikna edemedikten sonra.
Ya en iyisi ben Tarık'la bir daha konuşayım. Yani işte belki böyle bir vitamin verir, ilaç verir, suyun içine katar gizlice içirirse.
Saçmalama, hemen anlar Hayriye abla, hemen.
Olsun, ben yine de bir deneyeyim.
Tarık'ın yanına gitmek için hep bahane arıyor.
Canım ya. Ne yapsın?
Hastaymış doktor bey.
Niye öyle bakıyorsun Tarık? Beni gördüğüne sevinmedim mi yoksa aşk olsun.
Acelem var Şebnem. Çıkıyordum.
Ya ama çok hastayım Tarık. Bana bakmadan çıkma, hem konuşmamız gerek.
Çok rica ediyorum Şebnem. Bu numaralarından vazgeç artık.
Ya ama Tarık.
Etrafında olanları görmüyor musun? Hayriye ablayı da mı görmüyorsun? Neler oluyor?
Bu aptal sarışın oyunlarından vazgeç. Merak etme, sapasağlamsın. İzninle.
Aa, Şebo geldi.
Şebo ne oldu? Ha?
Şebo?
Tarık bana aptal sarışın dedi.
Ayıp yapmış o. Boş ver sen onu. Üzülme bakayım, hadi gel.
Üzme kendini.
Kıyamam ya.
Tamam, abartma.
Kapatıyor musunuz çamaşırhaneyi?
Başına bela oldu tabii çamaşırhane.
Tarık.
Kendini yorma. Sana her şeyi anlatacağım.
Böyle yaptıkça beni de geriyorsun.
Bir şey yaptığım yok.
Senden daha çok alışkınım ben ormanda yaşamaya. Vız gelir. Benim bir an önce gitmem lazım buradan.
Bu aceleni anlamadım ki. Güvendeyiz işte burada. Şehirde tak diye yakalarlar bizi.
Hesabını görmem gereken biri var. Ne kadar erken o kadar iyi.
Kimmiş?
Hesabı çoktan kesilmiş biri.
Eski sevgili durumları yani. Avukat tekne ayarlayacak birkaç güne kadar. Bekleyeceğiz. Sonra gelip haber verecek.
Bana bak. Burada uzun süre kalamam ben. Anladın mı? Buradan uçmak bir telefonuma bakar.
Nerede kaldın be kardeşim?
Yeni çıktım be anca.
Meyhaneye gidelim mi?
Yok. Senin kulübeye gidelim mi?
Gidelim. Nevale'yi de yoldan alırız. İdris, sen kapatırsın.
Kolay gelsin.
Böyle dağıtmakla olmaz. Lafı ağzından zorla alıyoruz. Neden anlatmıyorsun?
Anlatacak bir şey yok ki Ahmet.
Kız meselesi mi?
Yok.